Evet arkadaşlar, olasılığa devam ediyoruz. Bugün de bağımsız olayları işleyeceğiz olasılıkta. Geçen hafta koşullu olasılığa bakmıştık, soru çözmüştük. Şimdi bağımsız olaylara bakalım. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Olasılıkta A kesişim B sıfır boş kümeden farklı ise demek şu, boş küme eşit değil ise P A birleşim B eşittir. P A bunlar eleman sayıları arkadaşlar. İşte A birleşim B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı işte ya da o şey daha doğrusu eleman sayısından ziyade hani olasılığı diyelim, tamam. Olasılığı bu da aynı şekilde A'nın olasılığı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığıdır. Bu formülü unutmuyoruz. Aslında bu formül bize bir yerden tanıdık geliyor. Kümelerdeki işte buradaki eleman sayısı karıştırmaz önce. Burada e, birleşim A birleşim B'nin eleman sayısı diyorduk. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısını çıkarıyorduk. Şimdi buradaki olay da burada da olasılıkları aynı şeyler yapacağız. Yani buradaki kümelerin kümelerdeki formülün aynısı, bunu da bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Şimdi bağımsız olaylardan bahsedelim. A ve B olaylarının gerçekleşmesi birbirini etkilemiyorsa bu olaylara bağımsız olaylar denir. Yani birbirlerinin gerçekleşmesini etkilemeyecek arkadaşlar. Mesela A ve B bağımsız olaylarsa işte A'nın olasılığı sıfırdan farklı, B'nin olasılığı sıfırdan farklı olmak üzere iki tane durum veriyoruz. Şimdi A ve B olaylarının gerçekleşme olasılığı dediğimiz olay bunların e, kesişimleridir. Doğru mu? Şimdi e, bu arada bağımsız olay derken bunların kesişimleri yokmuş gibi düşünmeyeceğiz. Bunların kesişimleri işte gerçekleşme olasılıklarıdır. Ayrık olay farklı mesela. Ayrık olayda kesişim kesinlikle yok. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ayrılık, ayrık olay aslında e, geçen sene gördüğünüz bir şey. Ama ben burada ayrık olaydan biraz bahsedeceğim. Ayrık olayla çünkü bağımsız olay bazen karıştırılabiliyor. Ayrık olay e, kesinlikle kesişimleri yoktur. E, onların formülleri de farklı zaten. Şimdi burada A ve B olaylarının gerçekleşme olasılığı dediğimiz A'nın olasılığıyla B'nin olasılığını çarpacağız. Birbirlerini etkilemiyorlar bunlar e, şeyle e, gerçekleşme olasılıkları. İkinci duruma baktığımızda bakın V var burada. Burada veya var. Şimdi veya olduğu zaman işte birleşime gidiyor. Hatta kümelerden hatırlıyorsunuzdur. V dediğiniz zaman kesişimdi. Veya dediğimiz zaman birleşimdi. Şimdi V dediğimiz şey A ve B olayların aynı anda gerçekleşmesinden bahsediyor. Bu durumda ikisini çarpıyoruz. A veya B olaylarının gerçekleşmesinde ikisinden birisinin, yani şimdi A birleşim B diyoruz. A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi P A kesişim B. Şimdi burada niye, neden böyle bir şey yazdım? Yukarıda biz ne yazdık? A kesişim B'yi ben e, A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı diyordum. Burada da P A kesişim B gördüğümüz yere P A çarpı P B ne yapabilirim? Yazabilirim. Tamam mıdır? Şimdi bunu çok kullanacağız. O yüzden bu kısmı mutlaka iyi anlayalım. Şimdi bir örnek çözelim, daha net anlayalım. Bakın hem bağımsızı çözdüm hem ayrık olayları anlattım burada. İkisi arasındaki farkı görün diye. Şimdi A ve B E örnek uzayın herhangi iki olayı olsun. A'nın gerçekleşme olasılığı iki bölü beş, B'nin gerçekleşme olasılığı bir bölü dört olduğuna göre A ve B önce bağımsız iki duruma ayırdık soruyu. A ve B bağımsız olaylar ise P A birleşim B. P A birleşim B demek veya demek, doğru mu? O zaman P A birleşim B e, formülümüz P A artı P B eksi P A kesişim B değil miydi? Buradan P A'yı vermiş iki bölü beş. P B'yi de vermiş bir bölü dört. Eksi diyoruz. P A kesişim B bunların ikisinin çarpımı değil miydi gerçekleşme olasılıklarının? Yani iki bölü beş çarpı bir bölü dört diyeceğiz. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda sonucumuz ne geliyormuş? on bir bölü yirmi. Şimdi ikinci duruma baktığımızda A ve B ayrık olaylar ise diyor. Şimdi ayrık olaylar dediğimizin kesinlikle kesişimleri yoktur arkadaşlar. Böyle bir şey yazamazsınız. Yani şuradaki gibi eksi P A kesişim B yazmanıza gerek yok. Bakın yazmış mıyım? Yazmamışım. Ayrık olaylarda bunu mutlaka not edin. Aşağıda yazdım ama siz yine kendi cümlelerinizle de yazın. Mutlaka ayrık olayların kesinlikle kesişim almıyorsunuz. Şimdi P A birleşim B dediğimiz eşittir P A artı P B diyorduk direkt. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani bunların A ve B ayrık olaylarının gerçekleşmesi için bunların olasılıklarını topluyorsunuz veya tabii ki ve veya dediğimizde topluyoruz. Anlaştık mı? Şimdi ayrık olaylarda dediğimiz, şimdi A ve B'nin aynı anda gerçekleşme olasılığı sıfır zaten. A kesişim B sıfır. Bakın bağımsız olayda bu böyle değildi. Bağımsız olayda P A kesişim B ikisinin çarpımıydı. Ama ayrık olaylarda ikisinin aynı anda gerçekleşmesi e, yok. Mesela şu, şöyle düşünün. E, ben bir top çekiyorum bir kutudan. E, işte yeşil kırmızı topların olduğu bir kutudan top çekiyorum. Bu top ya kırmızı gelir bir tane çekiyorsam ya yeşil gelir. Bunların gerçekleşme olasılıkları işte oradaki eleman sayılarına falan bağlıdır. Yani sizin çektiğiniz topun aynen bir topun aynı anda yeşil ve kırmızı gelme olasılığı var mıdır bir topun? Yoktur. Yani toplar eğer tek renk, biri tek renk yeşil, biri tek renk kırmızıysa bunlar ayrık olaylardır. Bakın çektiğinizde sadece ya yeşil gelecek ya kırmızı gelecektir. İkisinin aynı anda gelmiş olma olayı olamaz. Mesela bunun gibi buradan e, yürütün mantık. A veya B dediğimizde, yani A'nın veya B'nin gerçekleşme olasılığı dediğimizde bunların ikisinin toplamı demiştik. Burada her ikisi aynı anda ne yapamıyorum ben? Ee, şeyde ayrık olaylarda gerçekleştiremiyorum. Şimdi biraz soru çözelim. Ee, ne demişiz? Bağımsız olaylarla ilgili sorular. Şimdi birinci soruya baktığımızda bir deneye ait A olayının olasılığı aşağıdaki hangisi olamaz? Ben size ilk dersimde anlatmıştım. Olasılık sıfır ile bir arasındadır demiştik. Yani siz olasılığı e, birden büyük bulduğunuzda ne olamaz arkadaşlar? Bu doğru olamaz. Ya da işte sıfırdan küçük negatif bulduğunuzda böyle bir olasılık imkansızdır. Bakıyorsunuz E şıkkı dokuz bölü yedi birden büyük bir sayı olduğu için bu kesinlikle olasılığın sonucu olamaz arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakalım. A örnek uzayının alt elemanı demek istiyor. E örnek uzayımız. E, P A dediğimiz A'nın gerçekleşme olasılığı üç bölü sekiz olduğuna göre P A'nın değili demekti bu, hatırlıyorsanız. Bakın A'nın değili demek şu demek. Şimdi bir örnek uzay var ya elimde.
Mesela yine toptan örnek vereyim. Elimde bir kutuda, torbada toplar var. Tamam mı? Şimdi mesela toplar kırmızı olsun diyelim. Ya da kırmızı yeşil olsun. Şimdi ben bu topta bu topun tamamını örnek uzay diyorum. Yani şey, torbadaki bulunan tüm toplara örnek uzay diyorum. Ve A da bu örnek uzayın alt kümesi oluyor. Mesela kırmızı seçme olasılığı. Anlaştık mı? Şimdi A'nın değili demek şu demek değil midir? Kırmızı seçme, ben kırmızı gelme olasılığını hesaplamak istiyorsam atıyorum bir torbadan çektiğimde kırmızı gelme olasılığı üç bölü sekiz olsun. A'nın değili demek kırmızının olmadığı, yani yeşilin olma olasılığı demek diyebilirsiniz. Yani kırmızı gelmeme olasılığı diyebilirsiniz. üç bölü sekiz ise bir bölü sekiz de benim kırmızı gelmeme olasılığı olacak. Yani daha doğrusu şöyle düşüneyim. Bir olasılığın gerçekleşmesi, mesela bir durumun olması birdir, doğru mu? Yani bire, bire kadar gidebilir. Şimdi burada birden çıkarttığınız zaman aslında o olayın gerçekleşmeme olasılığını bulmuş oluyorsunuz. Yani biz daha önce söylemiştik, P A ile P A üssünün toplamı bir gelecek demiştik. Yani bir olayın olma olasılığı, işte gerçekleşme ve gerçekleşmeme olasılığı birdir. Çünkü neden? Olasılık zaten birden yüksek olamıyordu. Şimdi burada P A üç bölü sekiz ise P A'nın değilini bulmak istiyorsam birden çıkartacağım bu durumu. bir eksi üç bölü sekiz derseniz cevabım ne gelecek arkadaşlar? beş bölü sekiz olarak bulunmuş olacak. Bu A'nın değilinin hesaplanmış hali. Gerçekleşmeme olasılığı daha doğrusu öyle diyelim.